Ey şanlı ordu, ey
Cümleten selam aleyküm dostlar. Suriye hattı, Suriye cephesi kritik gelişmeler yaşanıyor. Bir tarafta büyük zaferler, diğer tarafta ise Amerika, İsrail beslediği domuz sürülerini serbest bırakmaya başladı. Suriye hattında, Halep hattında, Tel Rifat ekseninde önemli kritik gelişmeler. Hepsi ne oluyor, ne bitiyor? Bilal Feyza sizler için derleyip topladı. Bu Suriye özel haberinde haydi bakalım. Bodoslama konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'dan kritik bir açıklama geldi. Türkiye, Suriye'deki, Halep'teki çatışmalara taraf değiliz ama her türlü tedbiri alıyoruz dedi. Ve ardından altını çizdi. Suriye'deki terörist yapının asla bir devlet olmasına müsaade etmeyeceğiz, izin vermeyeceğiz diyerek Y P G, P Y D, C R G, P K K, Y R G'lerin, onların topunun hayallerini suya düşürecek yönde tedbirler alınmıştır. Mesajı alın siz buradan. Hakan Fidan bunu konuşuyor. Diğer taraftan Suriye Milli Ordusu, eski adı ÖSO, Özgür Suriye Ordusu. Suriye'de Elbap'ın kuzey hattından operasyonlara başladı, düğmeye basıldı. Suriye Milli Ordusu, Türkmen grubu Özgürlük Şafağı operasyonu dün gece itibariyle başladı ve planlamalar an ve an devam ediyor. Fotoğrafları görüyorsunuz. Bunlar kim mi? Sultan Murat Tümeni Komutanı Türkmen Fehim İsa, operasyon odasında kurmay tabakasıyla beraber yeni askeri harekatın son planlamaları, son düzenlemeleri ve nokta atışı yerler belirleniyor. Suriye Milli Ordusu Elbap güneyinden Suriye rejimine karşı operasyon başlattı. Tel Rifat kafese alınıyor. Başlatılan operasyon kapsamında Tuman, Ebu Taltal ve Şumayye köyleri kontrol altına alındı. Tabii ortalık sağlam karıştı. Haritada sarıyla işaretli bölgeler nereleri? Tel Rifat, Y P G, P Y D, P K K'nın olduğu yerler ve sağ taraftaki sarı bölge, orası da Münbiç. Orada da Y P G, P Y D'liler var. Tel Rifat kuşatılıyor ama dediğim gibi başta Amerika, İsrail domuz sürülerini, beslediği domuz sürülerini serbest bıraktı. Şimdi burada bir konunun altını çizelim. Kafalar karışıyor, kaç defadır soruluyor. Halep operasyonunu başlatan muhalifler. Yani Esad yönetimi karşıtı, Şam yönetimi karşıtı muhalifler. Deniyor ki ya bunlar H T Ş mi? Diğer işte Türkiye'nin desteklediği ÖSO, Özgür Suriye Ordusu yani S M O, bu gruplar mı? Kimler bunlar diye kafalar karışabiliyor. Sevgili dostlar, Halep operasyonunda muhalif adı altında bulunan tüm örgütler, tüm gruplar birleşti. Yani Heyeti Tahrir Şam, diğer taraftan Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu ve diğer gruplar hepsi bir araya gelerek tek bir çatı oluşturup Halep operasyonunu başlattılar.
Bir noktada buluştular. Ve bu Halep operasyonu, diğer taraftan Tel Rıfat operasyonu, bir taraftan Münbiç operasyonu ve diğer taraftan ise Fırat Nehri'nin karşısına geçerek Aynel Arap, Haseke, Kamışlı, yani Amerika'nın tuttuğu, Amerika'nın beslediklerinin, Y P G P Y D'nin tarafında da harekat, operasyonlar son sürat devam edecektir. Türkiye destekli Özgür Suriye Ordusu, yani Suriye Milli Ordusu her tarafta hazır. Zaten size bu özel haberin içeriğinde videolarla, fotoğraflarla o anları paylaşacağım. Dediğimiz gibi Türkiye, Türk devlet haklı. Arka planda organizasyon tık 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 yapılıyor mu? E bilmem canım, artık daha ne söyleyelim yani. Tabi diğer taraftan Amerika, İsrail beslediği domuz sürülerini serbest bıraktık dedik ya ve onlar işte Münbiç tarafından ve aşağıda Rakka'dan ve Aynel Arap'tan Tel Rifat'a doğru harekete geçtiler. Arkada haritayı görüyorsunuz. Y P G'li P K K'lı terör örgütleri çok sayıda teröristi Halep'e sevk ediyor. Bu hem Halep Uluslararası Havalimanı'nı kontrolünü ele geçirdiler hem de Meşkene yani Meskene kısmını, kasabasını ele geçirdiler. Gördüğünüz gibi tam bir koridor oluşturdular. Halep'ten Münbiç'e ve diğer taraftan Rakka'ya ve o bir taraftan diğer Y P G P Y D'nin bulunduğu bölgelere. Zaten Esad birliklerini geri çekerken buraları Y P G P Y D'ye bıraktı. Onları çağırdı. Gelin dedi. Ruslar gelmiyor, İran gelmiyor, bari siz gelin. Ve Amerika, İsrail burada hemen hop öne atladı. Amerika'nın yıllardır yüz binlerce tır silah sevkiyatı yaparak ağır silahlarla donattığı P Y D, Y P G terör unsurları bölgeye intikal ediyor. Y P G Rakka yolunu Tel Rifat'a bağladı. Muhalifler Y P G'nin geri çekilmesi için çağrılarda bulunuyor. Yani bu iş daha da büyüyecek. Tam bir savaş Suriye ekseninde topyekün bir savaş başlıyor ve bu noktada hani muhaliflerin kısıtlı imkanları var. Türkiye destekli muhaliflerin, Özgür Suriye Ordusu'nun kısıtlı imkanları var. Bu noktada kahraman Day Muzaffer Türk Ordusu ön plana çıkıp küçük hafif dokunuşlar yapabilir. İHA'lar, SİHA'lar ve diğer taraftan korallar, sancaklar. Koralı kaldırdık, İHA'yı SİHA'yı kaldırırız ve diğer kaldıracaklarımızla beraber Amerika'nın beslediklerine, yani esas olaraktan karşımızda duran Amerika'nın bir devlet kurulması için, terör devleti kurması için beslediği örgütler tamamen bertaraf edilecektir. Ve size yanda bir harita paylaşıyorum. Haritaya baktığımız zaman Tel Rifat bugün yarın kuşatılır. Tam bir kuşatma yapılacaktır. Çünkü yukarıdan Suriye Milli Ordusu, yani Özgür Suriye Ordusu, maviyle işaretli yerler Türkiye'nin desteklediği muhalifler. Onlar operasyonlarını yürütüyorlar. Halep kısmından gelen muhalifler ve Suriye Milli Ordusu'nun yukarıdan Elbap'tan başladığı operasyonla beraber o mavi hat birleştirilecek. Tel Rifat tam bir kuşatma altına alınacak. Fakat aşağıdan sarı ile işaretli olan Y P G P Y D terör örgütleri, onlar da Halep'e gelip o kuşatmayı yarmaya çalışıyorlar.
Hani bu kuşatma tam olarak sağlandıktan sonra, Tel Rifat tam olarak kuşatıldıktan sonra haritada ben şunu görüyorum. Üç vakte kadar kamyon kamyon pambık nakliyatı görüyorum. Ve işte Türkiye'nin yetiştirdiği mavi bereliler hazırlar. Onlar Suriye Türkmenleri vatanlarını korumak için Halep'teler, vatanlarını korumak için Tel Rifat'talar, vatanlarını korumak için Suriye'de terör unsurlarının bulunduğu her tarafta ön cephede çatışıyorlar. Tabii Suriye Türkmenlerinden mavi berelileri gören Esad'ın askerleri öyle bir kaçıyorlar ki artık kaçacak delik arıyorlar, bulamıyorlar. Bari kılık değiştirip kaçalım diyorlar. <laughs> Fotoğrafı görüyorsunuz. Ulan bu ne? <laughs> Vay senin biş biletine. Surata bak. Kadın kılığına girip kaçmaya çalışan Esad'ın subayları enselendi. Ula pembe bereli Süheyl. Var ya Esad'ın bordo bereli özel kuvvetler komutanı Süheyl Hasan, Pembe Panter lakaplı. Partnerlerini geride bıraktı Sahar. Ula pembe bereli Süheyl koş la koş. Partnerin geride kaldı. Kurtar onu. Arkada size Halep Kalesi hatırası. Suriye Milli Ordusu bayrağına dikkat ediniz. Halep Kalesi'ne çekilen bayrak. S M O demek, Türkiye demek. Bizim yaklaşık on yıldır eğittiğimiz, yetiştirdiğimiz, donattığımız, terlikli, atletli halden tam bir asker olarak eğittiğimiz, tam bir asker haline getirdiğimiz Suriye Milli Ordusu ve işte Suriye Milli Ordusu bileşenleri Halep Kalesi'ne bayrağı çekti. Suriye Milli Ordusu'nun içinde sadece Türkmenler yok. Kürtler var, Araplar var. Türkiye'yi seven tüm milletler bu Suriye Milli Ordusu bayrağı altında bir araya geldi. Suriye Kalesi'nde bayraklar. Ve diğer bir videoya geçiyorum sizlere. Bu videoda görüyorsunuz bayrak açılıyor. Hem Suriye Milli Ordusu bayrağı hem de Ay Yıldız, Mavi Beyaz. Evet, Suriye Türkmenleri bayrağı. Suriye Türkmenleri Halep Kalesi'nde bayraklarıyla giriş yaptılar. Ya bizim Halep'te ne işimiz var? Bizim Libya'da ne işimiz var? Bizim Somali'de ne işimiz var? Bizim Katar'da ne işimiz var? Lan otur, oturduğun yere. Bir cacıktan anladığın yok. Türkiye'nin güvenliği Türkiye'nin dışında başlar. Türkiye, Türkiye'den büyüktür. Ecdadımız bin yıldır dünyanın dört bir köşesinde adaletle hükmetti ve dahi yeri geldi kılıncıyla hükmetti. O kılınç kınından geri çıktı. Türkiye masumlara ve mazlumlara yardım elini uzatıyor. Türkiye misak-ı milli haritasını, büyük Türkiye haritasını teşkil ediyor. O tabi birilerine çok dokunuyor. Değişik kafalar viyak viyak ciyaklıyor. Kimliğinde Türk yazabilir değişik kafaların. Ama onlar sanatçı kılığında, bilmem sporcu kılığında, bilmem bilim adamı kılığında, bilmem büyük adam kılığında ama onlar değişik kafa. Türk bayrağını sevmez. Türk'ün vatanını sevmez. Türk'ün misak-ı millisini sevmez. Hiçbir şeyi sevmez. Onlar sevse de sevmese de biz onların sevdiklerine Esad'ın artıklarına, Pers'in artıklarına, Amerika'nın artıklarına, İsrail'in artıklarına, Moskov'un artıklarına, pamukları tıka tıka iteliye iteliye Halep'e bayraklar dikildi. Diğer yerlere Tel Rıfat, Münbiç, Aynelere Haseke, Kamışlı ve dahi ardından Datlu niyetine. Ha, bu en son Datlu. Halep'i Datlu niyetine diyorduk ama Halep maşallah Bilal Feyza öngördü. Allah nasip etti size dünya gözüyle Halep'in fethini anlattım. İnşallah Datlu niyetine yiyeceğimiz zirtakiler. Ulan pişt, ponçik Yunan. Eteği sıkı tut. Bak Suriye hattı temizleniyor. Sıra sana gelecek. on iki adalar. Rodos, Girit, Kerpe, Midilli tüm adalarımız. Batı Trakya. Anlı şanlı Türk bayrağımız. Misak-ı millimizin Ege, daha doğrusu Adalar Denizi hududuna da, Mavi Vatan hududuna da anlı şanlı bayrağımız, Türk bayrağımız dikilecektir Allah'ın izniyle. La Palikarya, C E Kalimera Palikarya. Mehteranlarla geri geldik. Türkler geri geldi diyeceğimiz güne kadar uzoyu çekmeye, zıvarıp yatmaya <laughs> devam et. Geçeyim sizlere Halep eksenindeki olayları anlatmaya devam edelim. Bir fotoğraf daha yayınlandı. Halep Hastanesi'nde, Halep Askeri Hastanesi'nde çekilen bir kare. Doktorlar, hemşireler ve orada bulunan muhalifler hastaneye giriş yaparaktan oradaki yönetime el koydular ve toplu bir fotoğraf çekiliyor doktorlarla beraber. Tamam, çekilebilir ama fotoğrafta dikkat çeken bir detay var. Dikkatinizi çekti mi? Benim dikkatimi sağlam çekti. Bilal Feyza'nın dikkatinden kaçmaz. Ne mi? Aha da yaklaşıyorum. Bakın. Ha? O ne? Herkesin yüzü açık. Sadece bir kişinin komple yüzü kapalı, sadece gözleri gözüküyor. Aa, Allah Allah, bu kim ola ki? He? Canım sen de anladın sen onu. Her yerdeyiz. Ve Halep merkezinde bir video daha geldi. Yayınlıyorum sizlere. Halep merkezinde kontrolü sağlayan muhalifler döner molası verdi. Afiyet olsun aslanlar. Hak ettiniz canım. Ama daha savaş yeni başlıyor. Hazırlanın. Dönerlerinizi yiyin, yemeklerinizi yiyin. Şöyle kendinize gelin. Cephaneyi sağlam şekilde elinize alın. Çünkü asıl harekat, operasyon daha yeni başlıyor. Amerika, İsrail'in beslemesi Y P G P Y D terör unsurları Halep'e doğru yığılmaya başladılar. Ha, bu arada dönerlerin parası Türk lirasıyla ödendi. Eh, evet, Halep'te artık Türk lirası kullanılmaya başlandı. Lan Esad, pırını pırtını al git, paranı da al git deniyor muhalifler tarafından. Yakında P T T şubesi, üç harfli marketler, onlar şunlar bunlar Halep'te yerini alacaktır. Ve size bir videoyu daha gösteriyorum. Bundan yüz yıl önce, yüz on yıl önce çekilen bir video. Burası Halep. Bunlar ellerinde bayrakları, Türk bayrağıyla beraber yürüyen Halep'in gençleri. Halep Askeri Rüştiye Mektebi'nden gelen görüntüler. Nadide fotoğrafın paylaştığı video sizlere gösteriyorum. Türkler, Kürtler, Araplar burada Halep'te birlikte yaşıyorlardı. Ta ki emperyalistler bölgeye gelene kadar.
Şimdi hem Amerika'sı hem Rus'u hem İsrail'i hem İran'ı aynı anda havlıyorsa çok doğru bir hamle yaptığımızın işareti. Türk devleti yarına bırakır ama yanına bırakmaz ey zalimler. Kaçın! Türkler geliyor. Şimdi esas harp, esas savaş Türk ordusunun da olaya müdahale etmesiyle beraber tam olarak bizim de harekata geçmemizden sonra işler daha da başka boyuta ilerleyecektir. Birileri sağlam deliğe dönecektir. Tel Rıfat alınmadan, Münbiç alınmadan, Aynalar Arap alınmadan, Haseke, Kamışlı alınmadan bize rahat yok. Münbiç niye önemli? Münbiç'te Süleyman Şah, Selçuklu, Osmanlı, ecdat, atalarımızın bulunduğu mezar orada. Süleyman Şah'ın türbesi oradan alınıp Türkiye'ye getirilmek zorunda kalındı ama geri yerine gidecektir. Münbiç Türk toprağıdır. Haseke, Kamışlı, petrolümüz yüzlerce yıldır ve hatta bin yıldır bizim canımızla kanımızla kurduğumuz topraklardaki çıkan petrolü Amerika çalıyor, Rusya çalıyor, İran çalıyor, o şu bu çalıyor. Haseke'de, Kamış'ta, oradaki petroller de, Rakka, oradaki petroller de bizimdir. Türkiye'nindir. Geri alınacaktır. O petrolden gelen gelirlerle bu savaş masrafları, ordumuzun donatılması, Türkiye'nin ayağa kalkması, milletimizin refah seviyesinin yükseltilmesi sağlanacaktır. Yüz yıldır bizim zenginliklerimizle semiren, semirdikçe semiren, şımaran, yamyam Avrupa, yamyam Amerika, Moskov, İran, onlar artık dışarı. Ve Tel Rıfat geliyor. Genel seferberlik ilan edildi. Tüm muhalifler Y P G, P Y D, P K K, C R G, D R G'lere karşı genel seferberlik ilan etti. Tel Rifat'a girişler başladı. Elhamdülillah. İşte harekatın, geceden bugüne başlayan harekatın tam planlaması yapıldı. Yapılıyor demiştim sizlere. Son dakika gelen bir haberle beraber Tel Rifat'a girişler başladı. Türkiye destekli Özgür Suriye Ordusu, Suriye Milli Ordusu yara yara, komçürte komçürte ilerlemeye başladı. Kaçın, ula kaçın, la kaç. Pambıkçı geldi, pambık. İsteyen var mı? Önceden taktik maktik yok, bam bam. Hayır, artık taktik maktik var ama yine bam bam bam. Geliyoruz. Gece ola, hayrola, çok kritik, çok önemli gelişmeler. Haydi bakalım. Bir de Türk ordusu ortaya tam olarak çıktı mı? Göreceğim ben domuz sürülerinin halini. Gündüz kuşağı bu kadar sevgili dostlar. Halep özel haberleri akşam saatlerinde de inşallah anlatmaya çalışacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun.